bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Ticaret Lisesi'ni bitirdikten sonra e, Afyon Maliye Muhasebe Yüksekokulu'na kayıt yaptırdık. O dönem devam etmem biraz sıkıntı oldu. Bırakmak zorunda kaldım. kırk yıllık evlilikten üç çocuk ve üç torundan sonra eşimi kaybettim ben üç yıl önce. E, eşimi kaybettikten sonra o travmayı atlatmam bir üç yıl sürdü. Eşimin bana hep şeyi vardı, içindeki çocuğu öldürme demişti. Üç yıl sonra ben hayata kaldığım yerden devam etmeye karar verdim. Dershaneyle görüşmeye çekinerek gelmiştim. Dershaneye görüşmeye geldiğimde bana çok sıcak davranıldı. Ee, çok destek olundu. Gerçekten çok faydası oldu bunun. Yani bir yerden hayata tutunmak lazımdı. Ee, biz de bu yolu seçtik. Bu yoldan hayata tutunduk. Ee, şimdi de hayata tutunduğumuz yerde çiçekler açtı. Yani mutluyuz. Güzel bir son oldu. Dilediğimiz, istediğimiz bir bölüm oldu.